Mutfağımız hazırda var biliyorsun.
Ama bunu bu şunları falan çekmeliyim.
Mutfağımızı önce bir toparlamamız lazım. Evet, önce oyuncaklar çekilsin. Evet. Temizlik malzemeleri de çekilsin yemekten sonra. Peki şimdi her şeyimiz var ama pizzamız yok. Fırınımız bile var biliyorsun. Hemen şurada bir fırınımız var.
Post makinamız da var.
Post makine... Aa, post makinemiz nerede?
Buradaydı.
İçeride mi? Bakayım. Burada. Yok. Altı aç. Yok, burada çay setimiz var.
Nerede post makinesi?
Post makinemiz yok. Ha, orada orada. Post makinesi orada. Post makinemizi de alalım. Ve pizza saati. Şimdi en güzelinden bir pizza. Ve gelsin pizza takımımız. Oley! Hadi bir pizza yapalım. Hadi en güzelinden bir pizza yapalım. Belki bu pizzayı fırına atarız. Fırından çıkardığımızda gerçek olur.
Anne.
Olur mu dersin? Hadi o zaman açalım şu pizza takımımızı bir. İçinde neler varmış aç bakalım.
Nasıl açacağım?
Evet anneciğim, evet abi açacak. Dur anneciğim, gel şurada masaya. Gel bakalım. Masaya gelin. Gelin masaya.
Anne.
Hmm.
Anne.
Emir bir dakika dur Emir. Emir bir dur, bir dur. Gel bakalım otur Emir. Sen de otur. Sen de otur, abi de otursun. Oturdu mu herkes? Tamam. Pizzamız, malzemelerimizi çıkarıyoruz. Ne oldu anne?
Anne neyse.
Şimdi buradan açtık bunu. E bu buradan açılmıyor. Ne yapacağız? Bize makas lazım.
Ben değil.
Sen mi getireceksin? Sen de bebeksin, getiremezsin. En iyisi ben açayım. Tamamdır. Her şeyi çıkaralım. Evet.
Aa, anne dedi.
Ne oldu annem?
Ne dedi?
Şimdi my ketçabımız çıktı. <gasps> Eyvah.
Anne.
Hemen önce pizzamızı hazırlamalıyız ve pizzayı koyun içine. Böyle hazırlayacağız. Ne diyor? Çıtır çıtır. Sert cırtı yapıştır. Aa, Efe birbirine cırt cırtlı mı bunlar? Yo. E, cırt cırtlı değiller.
Aa, boş ver, biz yırtırtlamayalım.
Evet. Şöyle dizelim. Tamam.
Şöyle dizelim.
Bunu da koyalım. Tamam. Efe Usta. Önce bir...
Sos dökelim.
Emir, içtin mi? İç bakayım kolayı. Gel şuraya bir kola hazırlayayım sana da.
Kola sağlıksız.
Ayran hazırladım onu o zaman. Oo, çok lezzetliymiş. Anneciğim pişmeden, hayır, ne yapıyorsun? Ketçap mayonez pişmeden atılmaz. Hemen bunu fırına atalım önce.
Anne, anne.
Yürü. Emir bunu fırına atacak abi. At bakalım fırına.
Hı. Fırında o pişsin önce, tamam mı?
Tamam. Bizde neler var bakalım.
Evet. E, patates kızartmasını pişirmeden nasıl yiyeceğiz?
Anne. Nerede pişireceğiz bunu?
Bunun için tencere lazım değil mi?
Pişireceğiz.
Aa, mikrodalgada ısıt bunu, ısıt mikrodalgada al.
Mikrodalga hangisi? Ha şu.
Heh, mikrodalgaya koy.
Anne. Dur şu iki patatesi koyayım
Koy bakalım.
Anne.
yoksa girmiyor.
Tamam.
Allah Allah.
Tek tek koy anneciğim. Tek tek olmayabilir öyle.
Allah.
Dönmeyebilir Efe.
Anne dedi.
Kapat. Anneciğim kapanmıyor. Annem kapanmıyor. Zorlama, kıracaksın Efe. Sana diyorum ki tek tek koy. Heh. Tek tek koy, pişir.
Anne dedi.
Şimdi bas.
Anne dedi.
Alt tuşa Efe.
Anne dedi.
Heh.
Anne dedi.
Tamam, pişsin orada.
Anne. Pişmiyor anne.
Efendim anneciğim. Anneciğim orada ısınacak, sen merak etme. Bu burada pişecek şimdi. Başka neler var bakalım?
Pişti.
Pişti mi? Tamam, diğerlerini de pişir gel. Bir tane mayonez koymuşlar Emir. Bir tane ketçap koymuşlar. Ay ketçapımız, mayonezimiz. Efe, Emir bir iki tane. Emir hala sen ayran mı içiyorsun? Çok içtin ayranı.
Anne dedi.
Efe tabağa kollara koyabilirsin pişenleri. Pişiriyor musun orada? Pişti mi o da?
Tamamdır.
Tamam, şimdi patatesleri kabına koy.
Anne dedi.
Efendim anneciğim.
De o dedi.
Afiyet olsun. Abi şimdi patatesimizi de hazırladı.
Pizza?
Pizza bilmiyorum oldu mu dersin?
Bakalım.
Tamam, ver patatesi bana. Ketçapla mayonezin yanına koyayım.
Anne.
Olmuş mu? Çıkar o zaman, çıkar da yiyelim. Tabak lazım, tabak dolapta vardı.
Anne. E, tabak var işte.
Anne geldi.
Tabak işte. Hani tabak işte.
Heh. Ye annem patates ye hadi biraz Emir.
Sosu dökeceğim ben.
Dök anneciğim.
Aa, dedi. Sosumuzu açalım.
Hı. Hı. Tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi bir dilim çıkart tabağa.
Anne, anne de.
Elin yanmasın.
Oy.
Çok sıcaktı değil mi? Dikkat et, kes. Ha. Kes kes. Ha, çatal al bir tane.
Anne, anne de. Anne, anne.
Dur annem dur, çıkarırız. Heh, çıkardım Efe. Emir sıcak değil mi pizza? Neyse Emir de yiyor demek ki. Bırak yesin Efe, bırak yesin bakalım ne.
Aa sıcak değil.
Ha.
Aa.
Efe çok yedi. Efe o kadar yeme Efe, <laughs> gerek yok. Emir sen de bir tadına bak bakayım pizzanın.
Oo. Aa.
Hmm, mis mis, çok güzelmiş. Ellerinize sağlık.
Hmm.
Çok güzel oldu. Ben şu ketçap mayonez bitmiş. Biraz onları doldurup geleyim, tamam mı?
O ne? Anne bize bak.
Ay pizzan düştü. Bunu yeme Emir. Yere düştü bu. Bu nimet ama yere düştü. Üfleriz biz bunu. Ben şunları doldurup geleyim.